Bugün arkadaşımla birlikte sizlere e, şarkı tamamlama challenge yapacağız. Şimdi arkadaşlar birbirimize şarkılar yazdık. Konuyu anlatıyorum.
İlk önce Esila'nın kanalına hoş geldiniz.
Merhaba. Şöyle.
Hepimizde sekiz tane var.
Sende sadece dokuz tane vardı. Bir tane eksikti. Düştü.
Kimin bu?
Senin.
Benim.
Böyle birbirimize şarkılar yazdık. Bu şarkıları bilemezsek burada taşlar var. O taşlardan takacağız birbirimize.
Oradan birkaç tane gösterelim mi?
Ya sonra görürler bence arkadaşlar.
Böyle birkaç tane. Şu anda Esila'nın en çok sevdiğim tacı bu.
Evet ama arkadaşlar şurayı silikon Aa!
Aa! <laughs>
Aman. Düştü. Çünkü evet, şu şekilde.
İnanılmaz normal falan.
Ama arkadaşlar şurası koptu. Ve arkadaşlar şurada çok kutupası var. Arkadaşlar yani biz bunu Koton'dan aldık bir de. Ve çok pahalıydı gerçekten. elli T L aldık biz bu tacı ama evet. Tırırıt. Ya televizyon sesini kısalım bir. Arkadaşlar biz televizyon sesini kısıp geliyoruz. Geri geldik. Kıstık sesini komple.
Bu sefer de klimayı açtık.
Bu sefer klimanın sesi geliyor belki, bilmiyoruz.
Evet, şimdi seçelim.
Evet, başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, başla. Taş kağıt makas yapacağız.
Evet. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Kestim.
Ben başlıyorum.
Ben başlıyorum.
Kim başlayacak?
Ben başlayacağım. Evet, çektim bir tane, bakıyorum.
İlk önce arkadaşlara göster.
Like like. Şey. Abone abone. <laughs> Ama ama.
İngilizce.
Like like like. Hangisi?
Bil bilemedin.
Bilemedim. Ama şarkı ne?
Twitter'ın Lucky Lucky şarkısı.
Ha, lucky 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 that that lucky lucky.
Hı.
Ama sen yanlış yazmışsın.
Misalın mi Lucky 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 mi Lucky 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 Çın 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 artık.
Ama ben sana dedim bunlardan yazma. Ben bunları bilmiyorum.
Eee artık. Evet, ilk önce bir taş takalım.
Evet, bunlardan vermiyoruz. Bu arkadaşlar annemin küçüklüğünden kalma diyebiliyorum.
Sıra ben çekiyorum.
Evet, sıra sen çık benden. Şu.
Evet. Seni sevmiyorum artık. Ee, Burayın şarkısı biliyorum.
Aa.
Ben de bilmiyorum şarkıyı.
Seni sevmiyorum artık. Yalana dolana battık. Hele nispet gülüşler. Yine doymuş baharlar.
Ben bu şarkıyı biliyorum.
Kaç.
Yok bak biliyorum bu şarkıyı.
Buna şey takacağım. Bekle, bir tane biliyorum.
<laughs>
Arkadaşlar kameramı tutucumu bulamadım.
O yüzden biz de tarçın şeyine koyduk şu anda.
Sen tut bir kamerayı böyle.
Ben bir dakika tutayım. Bir dakika biz yapıp geliyoruz.
Ay. Aynen.
Evet.
Arkadaşlar en saçma bandımı takacağım ona.
<laughs>
Gel ben takacağım.
Bana olmaz ki.
Olur.
<laughs> Olmuyor.
Bir şey olmaz. Ben bunu takacağım.
Saçımı berbat ettin Esila.
Ah, tamam bunu takmayacağım.
Saça bakar mısınız? Saçımı toplayayım ya.
Şunu takacağım sana bak. Ben saçımı açayım. En azından. Şu
Benim saçım da çok uzun. Götüme kadar geliyor.
yalancıya bakın. Bir de siz benim saçıma bakın. Yorumlara yazın arkadaşlar.
Şimdi en sevdiğin kişinin şey kaslarını gördüm.
Filmi var.
Can Defet'i biliyorsunuz herhalde.
Aa. Tuvalet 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 video duruk.
Hadi hadi.
Tamam.
Evet hadi başlayalım. Aa canım.
Çıktı. Açıktı.
Evet ben açtım. <laughs>
Ah. Kırmızı oldu mu da şey mi? Ah.
Aa açılmıyor.
Bunu açamadım arkadaşlar. Şansa bakın ya. Durun, saçlarımı toparlayacağım.
Taç yapma, taş takacaktık hani biz.
Tam bantta olur. Tam o zaman ben
<laughs>
ayağım yerinde durmuyor arkadaşlar bakın. Aa, cücesi ben takasını takmam.